Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir paylaşımla yepyeni bir video ile sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel, yeni, bugün gelen muhteşem bir paylaşım video getirdim. Görüntüleri gördüğünüz gibi kızımız muhteşem şarkılar söyleyerek dans ediyor yakın arkadaşıyla. İşte görüntülerin devamı. Evet arkadaşlar, görüntülerimin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Yeni sezon çekimleri bu hafta başlıyor. Merakla beklediğiniz görüntüler hepsi benim kanalımda yerleştirilecek. İyi seyirler, hoşçakalın.